Ve inşallah bunları bir bir hayata geçireceğiz. Özellikle iş uyuşmazlıklarında arabuluculuk müessesesi önemli. Artan yargı iş yükü bu sorunların çözülmesi önünde önemli bir engel. Özellikle arabuluculuk müessesesini hayata geçirmek istiyoruz ve bu suretle yine sizin danışmanlığını yaptığınız, beraber çalıştığınız vatandaşlarımıza, iş adamlarımıza önemli bir kolaylığı sağlayacağız. Bilirkişilik müessesesini reforma tabi tutuyoruz. Şu anda bu tasarı mecliste. Yargılama sürelerinin kısaltılmasına yönelik düzenlemelerimiz var. İhtisas mahkemelerini sayısını artıracağız ve genişleteceğiz. Değerli arkadaşlar, Kocaeli açıklarında dört nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem olmuş. Öncelikle o, o bölgede yaşayan bütün kardeşlerimize geçmiş olsun diliyorum. Herhangi bir can ve mal kaybı olmadığı söyleniyor. Ee, arkadaşlar e, onu da ayrıca takip ederler. Allah bizi depremden, afattan, her türlü beladan saklasın. Yine ihracatı arttırmak için önemli yasal düzenlemeleri yaptık. Onları da özellikle söyleyeyim. İstanbul Finans Merkezi ile ilgili bir kanun çalışmamız var. Maliye Bakanlığı olarak inşallah bu çalışmayı süratle tamamlayıp hükümetimize arz edeceğiz. Yine taşınır rehni kanunu var. Bu son derece önemli. Ama en çok sizi ilgilendiren konu bizim gelir vergisi kanunu ve vergi usul kanunu düzenlemesi. Sayın Divan Başkanımızla TÜRMOB Başkanımız ifade ettiler. Gerçekten vergi kanunlarında mutlaka daha fazla reform yapmamız lazım. Bu iki kanunumuz da e, belli bir noktaya geldi. TÜRMOB'un görüş ve önerilerini de alıyoruz. Diğer sivil toplum örgütlerinin görüş ve önerilerini de alıyoruz. İnşallah bu tasarıları da hep beraber yürürlüğe koyacağız. Sözlerimi tamamlamadan önce Sayın Başkan tabii dört tane konu söyledi. O konularla ilgili görüşlerimi de buradan sizlerle paylaşayım. Bunlar son derece önemli. Ben genellikle tabii geç saatlerde işten çıkıyorum. Gece on, on bir, bir. Yani gittiğimde çok az sayıda böyle iş yerlerinde açık ışıklar görüyorum. Ben de aynı kanaatteyim. Yani burada bu ışık yanıyorsa olsa olsa burada muhasebeciler var diyorum.
Zaten gece, gece ışıklar yandığı zaman ya maliyeciler çalışıyor ya muhasebeciler çalışıyor. Bu açıdan fark eden bir şey yok. Ama, ama şunu hep söylüyorum, içinizden birisi olarak söylüyorum. Bu iş değil, bu doğru değil. Yani insani değil. Biz burada serbest muhasebecilerimizin, mali müşavirlerimizin bu kadar ağır iş yükü altında çalışmalarına rıza gösteremeyiz. Bunu mutlaka azaltmamız lazım. Daha önceki bulunduğum görevlerde de, şu anda bulunduğum bakanlık görevinde de her konuda acaba nasıl iş yükünü daha azaltabiliriz, o konuda çalışıyorum. Bu süre zarfında başta bu TÜİK'in bir takım belgeleri olmak üzere başka konular da gündeme geldi. Her geldiğinde arkadaşlar dedim bunlar doğru talepler, bunları mutlaka değiştirelim. Ve bir takım iyileştirmeler yaptık. Ve bundan sonra da, bundan sonra da hani evlenmeye vakit bulamayan muhasebeci örneğimiz var. Çocuklarını göremeyen muhasebeci örneğimiz var. Hafta sonları olmayan muhasebeci örneğimiz var. Bütün bunları inşallah hep beraber el birliğiyle gidereceğiz. Bu konuda söz veriyorum. Nerede ne ihtiyaç varsa yapacağız. Bu beyannamelerin, beyannamelerin uzatılması konusu doğrudur. Yani ne biz ne siz bizden böyle bir talepte bulunun, ne de biz son gün son dakikada böyle bir iş yapalım. Yani her ay acaba maliye bu beyanname verme süresini uzatacak mı diye bir beklenti oluşuyor. Bence bu beklentinin arkasındaki esas neden iş yükü. Yani bir beyanname hazırlama süreci daha kolay olsa aslında böyle bir talep gündeme gelmeyecek. Bu açıdan birinci önceliğimiz bu beyannamelerin süresinde verilmesini engelleyen faktörleri ortadan kaldırmak. Buna rağmen eğer beyanname süresinin uzatılması gerekiyorsa, yasal olarak sürenin değiştirilmesi gerekiyorsa bunu yapmak, bunu yaparız. Damga vergisi konusu baştan beri benim de üzerinde durduğum bir konu. Gerçekten damga vergisinde öyle uygulamalar var ki vatandaşı bezdiriyor, iş adamını bıktırıyor, iş yapmaktan alıkoyuyor. Kayıt dışılığa adeta zorluyor. Kayıt dışında kalmaya adeta böyle bir e, sebep oluyor. Harçlar Kanunu'nda da benzer düzenlemeler var. Ve bütün bu şikayetleri, haklı talepleri dikkate alarak şöyle bir çalışma yaptık.
Her zaman söylüyorum. Mali disiplin ekonominin sigortası. Sağlam, sürdürülebilir vergi gelirleri sağlam bir ekonomi politikasının olmazsa olmazı. Biz vergi toplayarak kamu harcamalarımızı finanse etmemiz lazım. Onun için vergiyle ilgili bir düzenleme yaparken kamu harcamalarının finansmanı noktasında hassasiyet göstermemiz lazım. Hani o vergiyi kaldır, bu vergiyi kaldır, şu vergiyi kaldır. O zaman ne yapacağız? Borçlanacağız. Borcu kim ödeyecek? Çocuklarımız ödeyecek, torunlarımız ödeyecek. Nasıl biz geçmişte doksanlı yıllarda alınan borçları ödüyorsak bizim çocuklarımız da onları ödeyecek. Bizim ne yapıp edip kamu harcamalarını sağlam vergi gelirleriyle tahsil etmemiz lazım. O açıdan damga vergisinin bu açıdan bir anda kaldırılabileceğini açıkça düşünmüyorum. Mümkün değil. Orada bir gelir bazımız var ama ne zaman hep beraber sizlerin de katkısıyla dolaysız vergilerde gerçek reform yapabilirsek, dolaysız verginin bazını büyütebilirsek, vergi gelirlerimizi arttırırsak zaman içerisinde bunları yapabiliriz. Ama biz şunu yaptık. Bu sene önemli bir kanun değişikliğiyle damga vergisinin olduğu birçok alanda damga vergisini ya kaldırdık ya da oran indirimlerine gittik. Bunu yaparken de mali olarak ya biz doğrusunu biliriz demedik. Sizlere sorduk, iş alemine sorduk, yatırımcıya, üretimciye, ihracatçıya sorduk. Ve çok kapsamlı değişiklikler yaptık. Bunları tek tek burada sayacak değilim. Yani en basitinden her nüshadan ayrı damga vergisi alıyorduk, onu kaldırdık. Üretimle ilgili birçok noktada kaldırdık. O açıdan TÜRMOB camiasını doğrudan ilgilendiren, gerçekten e, adeta bezginliğe neden olan damga vergisi uygulamalarını yönetim kurulunun başkanımızla, üyelerimizle, sizlerle konuşuruz. O konuda da gerekli çalışmaları yaparız. Bundan emin olun. Yeter ki siz burada daha fazla çalışın, daha fazla gayret edin. Bir başka talep üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanun değişikliği konusu. Tabii ki anayasal sivil toplum örgütü niteliğinde olan kanunla kurulan mesleki teşekküllerde demokrasinin gelişmesi, yerleşmesi, çok sesliliğin daha fazla yer bulması ve farklı görüşlerin aynı havuz içerisinde ortak bir duyguyla paylaşılması son derece önemli. Burada yapılan düzenleme, nispi temsil düzenlemesinin ana fikri TÜRMOB'un içindeki çok sesliliği yönetime yansıtmak. Bu doğru bir düzenleme. Ve bu düzenleme Farklı farklı, siz grup diye ifade ediyorsunuz. Yani adı grup olur, kişi olur, önemli değil. Farklı farklı bakış açılarının TÜRMOB yönetimine yansımasıdır. Bu açıdan yapılan düzenlemenin getirmiş olduğu değişiklik farklı değerlendirmelere tabi tutulabilir. Eski düzenlemenin de kendine göre bir takım handikapları vardı. Ama şu konuyu açayım. Yani mevcut düzenlemede hepimizin, bakın bu salonda bulunan farklı görüşlere sahip tüm arkadaşlarımızın ittifakla, evet bu düzenlemeler yapılırsa üç bin beş yüz altmış sekiz sayılı kanunda hem mesleğin gelişmesine hem meslek örgütleri içerisinde demokrasinin artmasına katkı sağlar diye ne görüş getirirseniz onu hep beraber yapacağız. Ama zaman zaman daha geniş kapsamda şunu da konuşmamız lazım. Bazen temsili tek bir örgütün içerisinde gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Batı demokrasilerinde, farklı ülke uygulamalarında aslında mesleki teşekküller ve birlikler illa da bir olmak zorunda değil. Birden fazla da aynı alanda birlik olabilir. Meslek örgütü olabilir. Bu da bir çözüm. Yani aynı mesleğe ilişkin birbiriyle benzer fikirlere sahip olan, benzer programlara sahip olan arkadaşlarımız kendilerince kendi birliklerini oluşturabilirler. Ve mesleğe ilişkin olarak farklı örgüt yapıları içerisinde kendi görüşlerini ifade ederler. Bu çoğulculuk için, demokrasinin yerleşmesi için önemli bir başka alternatifidir. Bunu da ben özellikle tartışmanız açısından dikkatlerinize getirmek istiyorum. Ve bir başka şey, yardımlaşma sandığı. Evet, evet, hep beraber konuşarak. Hayır, hayır, bakın şöyle, bütün ne konuşacaksak hep beraber konuşalım. Hep beraber mutabık kaldığımız bir değişiklik varsa onu yapalım. Bu, biz, biz bunu istiyoruz. Orada bir sorun yok. Demin burada bir arkadaşımız geldi. Çok demokratik bir şekilde farklı görüş açılarını ifade etti. Gerçekten iyi bir çalışma yapılmış, iyi bir hukuk analizi yapılmış. Burada geldi, demokrasinin güzelliği bunları ifade etti. Ve sonuçta bir oylama yapıldı. Biz demokrasiyi bu ülkenin topraklarında kökleştireceğiz. Köklerini toprağın derinlerine indireceğiz. Bizim kültürümüzde, irfanımızda demokrasi vardır. Bu ülkede demokrasiyi hep beraber büyüteceğiz.
Yardımlaşma konusunu Sayın Başkan ifade etti. Bence son derece doğru sosyal bir proje. İyi günümüz var, kötü günümüz var. İnsanların bir kere dayanışması, sosyal dayanışma bizim geleneklerimizin, göreneklerimizin bir parçasıdır. TÜRMOB olarak burada başlatmış olduğunuz proje doğru bir projedir. Bence genel anlamda başka örgütlerde de başka arkadaşlarımız da benzeri projeler ya yapıyorlar veya yapmak istiyorlar. Bir bütün olarak, bir bütün olarak bu tür yardımlaşma sandıklarının bir akarı olması bağlamında acaba bir katkı sağlarsak nasıl sağlarız diye bir çalışma yaparız. Burada hiçbir tereddüt yok. Yeter ki meslek mensuplarımız darda kaldıklarında başvuracakları kapı kendi kapıları olsun. Şimdi bu kadar e- evetleri